Cahil Ertem! Oo, çok kritik.
İçinden gel.
Hocam size yakışır mı?
Ya otursana, içimden geldi.
Otur,
Bel altına gösterme, otur lan.
Hocam lütfen.
Otursana kardeş.
Yakışmaz size hocam.
Hocam tavşan kanı, tavşan
Otur oğlum ya. Bu açık senin mi?
Açık benim hocam.
kanı hocam.
Size zahmet.
Ben içmem hocam.
Sinan içmez.
Teşekkür ederiz hocam.
Rasim.
Ya abi ne çayı ya.
Rasim Bey.
Teşekkür ederim hocam, tavşan kanı mı?
Tavşan mavşan idare et işte.
Değil mi? Büyük, çok önemli bir tasarım bu takı.
Seni hiç tanımasam, senin nerede biliyor musun?
Onu hiç sevmedim, onu tutmam.
Umumiyetle geceleri son derece lüks lokallere çıkan, yaşı 50 olup, tamam mı, fiziğini korumuş, bilekliği ve bordo renk ceketiyle 70-75 yaşındaki kadınlara jigololuk hizmeti vermeye
Safiye'nin kocası gibi mi? Ya hocam ya.
Oynar mısın?
Ben peruğa ihtiyacım yok. Bir. İkincisi şunu söyleyeyim.
Bir dakika. Bir dakika dur.
Peruğa ihtiyacım yok.
Ya sana
I found my love in Portofino.
Portofi. Bu Portofino niye çalıyor?
Portofilon nerede olduğunu bilir misiniz?
Ertem eski aşkını hatırladı.
Evet. Biliyorum hocam. Genova ile Monaco arasında, Monte Carlo arasında.
Ertem eski aşkını hatırladı. Ey Gülşen Stüdyoyu bas.
Utanmıyor musunuz?
Neyden hocam?
Orayı çekmeyin, burayı mı çekin diyeyim ben size şimdi?
Hocam anlat.
Her kim ki dünya vatandaşı Göte ile resim çekecek, Göte'nin altına yerleşmek.
2 hafta önce.
Beyler, şeyini sadece Hamza Hoca'ya mı kalkıyor?
God please help me, I need a wife.
Ya Rasim ya. Ya Rasim hocam.
Yani karı isterim. Onu söylüyor.
Kartal ne yapmış Kartal?
Kartal bebek katilidir diyorlar. Ben de...
Ama o da umuma açık yerde kendine abla filan diyemez. Bu kadar basit. Ne ablası kardeşim? Ne ablası? Ne ablası kardeşim?
Hocam Kerimcan kız mı? Adamdır. Ha?
Bir şey söyleyeyim. Dinçer köpekle zayıflıyormuş.
Ne?
Peki yiyerek mi?
Köpek mi? O adam yeşilli adam diyecek ki hanımefendi motorunuzun bu kadar büyük olduğunu hiç tahmin etmezdim diyecek. Konu değil. Konu konudan geçiyoruz.
Ertem sen bu konuda uzmansın, her yerinden öpersin.
Ulan Apo dayamadın mı sen yıllarca?
Dönelim. Ya hocam.
Ya vücudu da geçin.
Allah'ım beni, ben ne günah işledim de bu delilerin arasına beni attın. Allah.
Sen kimi Ertem ben önce sen
Ey öğrencileri.
Ben biliyorum, ben biliyorum.
kiminkini tutacaksın?
Bayram değil, seyran değil, eniştem beni niye öptü diye bir laf vardır. Soru.
Bravo Türkçe.
Hocam bak.
Sinan, başlamayın yine sıvamaya.
Hocam doğru haklısın ya. Ne, hocam.
Emre mi?
Ya şimdi hocam seni severim ederim, yapma sıvayı mıvayı.
Peki. Yapmayın.
Ne kadar sıvacı varsa anasını şimdi yani ben motor çok severim.
Hayda. Yavaş yavaş. Neye? Vallahi. Bir dakika, bir daha söyle.
Motor çok severim. Evet.
Hayda motor.
Ya beyler yavşattınız ha iyice.
Evet motor çok severim abi.
Yenge duymasın.
Kalkıp gideceğim ha. Lan! Kendine gel Rasim.
Ey Türkiye. Ey Türkiye beni iyi dinleyin.
Oo.
Ahmet Çakar Bir şatoda oturuyor.
<laughs>
Perili Köşk denir ona. Orada periler
Bir,
Adresini de
vardı eskiden.
bak şatoda oturuyor.
ver bari.
İki, siz Amerika'yı biliyor musunuz?
<coughs> Şato.
New York'u biliyor musunuz? Ahmet Hoca gidiyor oraya.
Ezbere biliyor.
2 ay tatil yapar.
New York'ta
Yani 200 bin tane falan ayakkabı alırsın biliyor musun?
en lüks otel.
2 ay.
200 bin tane ayakkabı.
200 bin ayakkabı alırsın o New York'taki tatilden.
En lüks otel.
Daha anlatayım hocanın tatil yerlerini. First class uçar.
Yalan.
Bahamalar, Hawaii.
Yalan. Şimdi yaratık maratık bak var ya.
Tarafında da hocam ben tarafımdan da
Bak ne diyor? Gelmezse anam avradım olsun.
tamam.
Ahmet Çakar sen inmezsen adam değilsin.
Ulan şimdi çıkıyorum. Saat kaç? 1.38.
Hocam benim anama Bir dakika.
Ben evlenmek istediğini televizyonlarda mı söyledin?
Hayır.
Gittin anana babana söyledin. Tuvalete doğru gidiyorum. Tuvaletin kapısını açıyorum. Sinan büyük abdestini yapıyor. Gülmeyin, gülmeyin, gülmeyin.
Neler oluyor?
Bilmiyorum.
Ya hocam gülmeyeceğim.
Rasim de Sinan klozete oturmuş.
Gözümün önüne geldi ya.
Rasim de yere oturmuş.
Hocam ne yapıyor?
Kum.
Benim ağzıma mı şey yapıyor?
Bir dakika, bir dakika kardeşim.
Ne yapıyor diyorsun hocam ya?
Bir dakika. Kovalar yok mu kovalar?
Ağzıma mı şey yapıyor adam?
Kovalar yok mu? Kovalarla kum yapıyorsun. Kumdan kaleler yapıyorsun. Hani
He kum Sinan Engin'in dışkısını bastırsın.
hayır abi.
Sinan abi. Yorum yok. Konuşursam çok ağır konuşurum. Yakıştıramadım hocaya. Babasının, rahmetli babasının kemikleri sızlamıştır. Buna Ertem söylenecek bir şey yok. Yani ben bunu bir konuşma olarak falan da görmüyorum. Ben bunu bir bahis olarak da görmüyorum. Yani tartışmaya bile açmıyorum. Yani kalkıp da Ahmet Hoca'ya çok severim, kırmak istemiyorum.
Konuşmuyorum.
Şu an Ahmet Hoca'yı bir meczup olarak görüyorum. Bir meczup. Kesinlikle bana göre bir meczupun edeceği bir laftır bu. Fenerbahçe Beşiktaş derbisi derbi değil diyorsa bu budur. Dolayısıyla Ahmet Hoca'nın rahmetli babasının Beşiktaş'ın çocuğudur, bir de kemikleri sızlamıştır. Kalkıp da Beşiktaş, Fenerbahçe, Fenerbahçe, Beşiktaş derbisine derbi değil diyorsa ben buna cevap bile vermiyorum. Vermiyorum.
Meczup mudur?
<clears throat> Kelimeleri seçiyorum. Yanlış bir kelime konuşmayayım. Hocayı kırmayayım diye.